Zeynep. Ne olmuş sana böyle? Sen çok güzel olmuşsun. He. Niye çekiyorsun onu? Çekme onu. Niye çekiyorsun onu? Hayır, çekme.
Çekme annem.
Kızıyorum bak. Bana mı yapıyorsun onu? <laughs> Sen bana mı yapıyorsun onu? Bak, babaya vuruyorsun. <laughs> Şimdi ben seni bütün sülaleme rezil edeceğim seni. Seni bütün sülaleme rezil edeceğim. Sen babaya vuruyorsun ha? Babaya vuruyorsun. Terbiyesiz kız. Sen terbiyesizsin. Şimdi dedeye söyleyeceğim seni. Vermiyorum, hayır. Sen niye bu kadar sinirlendin? He? Niye sinirlendin bu kadar?
Efendim. Efendim. Ne yapıyor baba sana? Vuruyor mu?
Ben mi vurdum Zeynep sana?
Aa, baba sana vuruyor mu?
Ya şu kamera kaydı olmasa var ya günahım.
Hii. Tövbe tövbe ya de ona. Tövbe tövbe de. Gel.
Gel buraya, gel gel.
Seni döverim.
Bana artistlik yapıyorsun.
Seni döverim. Papa yaparım sana.
Gel buraya, gel gel.
Gelmeyeceğim de.